Başlığımız bilim toplumu olmak ya da olmamak. Ee, sağ olun sunum için. Ee, denildiği gibi ben Boğaziçi Üniversitesi'ndenim, duymuşsunuzdur. <laughs> Boğaziçi Üniversitesi'nde heyecanlı günler yaşıyoruz. Ee, benim branşım e, bilgisayar mühendisliği. Ee, ve de işte son zamanlarda da akademik e, özerklik, e, üniversite nasıl olmalı, nasıl olmamalı konusuna da epeyce kafa yormak zorunda kaldık tabii. Ee, belki görmüşsünüzdür, ben sosyal medyada bu e, bizim öğle tatillerinde e, rektörlük binasının önünde bir güneşlenme saatimiz var, e, akademik özerklik nasıl olmalı diye düşünerek onun resimlerini e, paylaşıyorum. Bu e, paylaşımların altına da daima işte e, bunlar hala işten atılmadı mı? E, bizim e, vergilerimizle e, bütün gün dikilip, bütün gün insan orada nasıl dikilebilir onu da anlamıyorum da. Biz öğle, <laughs> öğle yemeği tatilimizden verip on beş dakika orada duruyoruz. E, bütün gün dikilip hiçbir iş yapmıyorlar falan gibi çok değerli yorumlarıyla troll arkadaşlar katkıda bulunuyor. E, o yüzden izninizle bugün e, konuyu açarken e, bu biz bilgisayar mühendisleri ne yapar? E, genel olarak biz e, üniversitede araştırmalarımızda ne yapıyoruz? E, ondan biraz bahsetmek istedim. Benim e, bilgisayar mühendislerinin ne yaptığını, bu yapay zeka denen şeyin ne olduğunu filan e, halkımızla paylaşmaya çalıştığım e, birkaç tane de kitabım var. Bir özet geçeyim. E, İktisatçı değilim, tarihçi değilim ama hani e, sanıyorum devrimler, dünyanın toptan değişmesi ne demek biliyorum. Şu sırada da onun gibi bir şeyin içinde yaşıyoruz. Onu da sanıyorum bilgisayar mühendisleri yapıyor. Ee, fark etmişsinizdir, bu internet denen şeyi biz başınıza sardık. Onun daha e, ötesini de yapıyoruz, daha yenisini de getiriyoruz. Ee, benim araştırma alanlarımdan birisi kuantum hesaplama. Bu kuantum bilgisayarları neler yapabilir, neler yapamaz konusuyla ilgili e, çalışmalarımız, araştırmalarımız var öğrencilerimizle birlikte. Bu avizeye benzeyen şeyler kuantum bilgisayarı. Bunlar neden avizeye? Aslında bunlar buzdolabı. Yani bu, bu makinenin neredeyse tamamı buzdolabı. Ee, en üst katı e, eksi iki yüz yetmiş derecede ve her katmanı aşağı doğru her e, inişinizde bir katman biraz daha soğutuyor, biraz daha soğutuyor. En alttaki katman artık mutlak sıfıra çok çok yakın bir mertebede ve esas kuantum bilgisayarı denen şeyi, hani çipi orada bulunduruyoruz. Çünkü bu kuantum e, hesaplama sistemlerinin E, termal gürültü ve başka her tür gürültüye çok hassas oldukları için çok soğuk olmaları gerekiyor. E, bunların daha henüz çok küçüklerini yapabiliyorlar. E, ama e, bir kez hedefimize ulaştığımızda bu kuantum bilgisayarlarını şöyle bizim cep telefonlarımızın ne kadar belleği varsa o kadar bellekli hale getirebildiğimizde, hatta ona da kalmadan yani şöyle bir e, üç bin beş bin bitlik bir bellek bunlara inşa edebildiğimizde, hani e, internete bağlandığınızda bazı sitelerin e, isimlerinin yanında bir kilit e, çıkıyor ya, e, otomatik ödeme yapmak için işte bankanızdan e, kredi kartıyla bir şey yapmak için o ona bel bağlıyoruz. E, yazışmalarımızın okunmadığında o şifreleme sistemine bel bağlıyoruz ya. İşte onların hepsi değişecek mesela. Çünkü kuantum bilgisayarları orada kullanılan standart şifrelemeyi kıracak. O teknoloji, o yazışma, haberleşme teknolojisinin bize şimdi sağladığını düşündüğümüz avantajların tümü gidecek, yerine başka avantajlar gelecek. Orada bir her şey değişecek. Ama her şey değişme olayı tabii bilgisayarcıların e, başının altından çıkanlar bununla da kalmıyor. E, otuz kırk yıldır bilinen ama iki binli yılların başlarında artık mükemmelleştirildi diyeyim, e, e, olgunlaşan bir teknoloji var, derin öğrenme teknolojisi. İnsan beynindeki sinir hücreleri arasındaki ağın yapısını taklit ederek artık e, bilgisayara bir konuda birçok örnek gösterdiğimizde artık o, o işin, o dönüşümün, o hesabın nasıl yapıldığını kendi kendine öğrenebilmesi e, ve de artık o tipten bir soruyla karşılaştığında insanlardan daha başarılı cevap verebilmesini sağladığımız bir, bir devrim daha yaşadık. E, ve bu teknolojinin sonuçlarını yaşıyoruz, her gün görüyoruz. E, e, işte telefonlarımızda artık hiç bilmediğimiz e, dillerde çeviri yapabiliyoruz. Hiç tek kelimesini e, bilmediğiniz bir, e, dilini bilmediğiniz bir ülkeye gidin, telefonunuzla o oranın insanlarıyla anlaşabiliyorsunuz. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ama birkaç çarpıcı örnekten bahsederek geçeyim. E, bu protein yapısı tahmin eden bir program. Birçok insan bunun ne olduğunu bilmiyor ve neden bu kadar önemli bir şey olduğundan birazcık bahsetmek gerekiyor. E, bütün canlılar, bizim vücudumuz, e, protein denen e, moleküllerin bir, birbirine takılmasıyla oluşuyor. Bunlar Lego parçaları gibi değişik üç boyutlu şekilleri var ve işte uygun şekil uygun şekilde takıldığı için bizim bu sistemimiz çalışıyor. E, ve insan vücudundaki e, proteinlerin hangi amino asitlerden yapıldığını bilmekle beraber onların şekillerini bilemiyorduk. Çok az bir oranının şeklini bilebiliyorduk. Ama ilaç filan geliştirmeniz için onların üç boyutlu şekillerini bilmenize ihtiyaç var ki işte o kilide uyan anahtarı geliştirebilin, o e, hastalığı yok edin.
E, bu yapay öğrenme teknolojisi sayesinde amino asit e, protein şekli bağlantısı bilinen az sayıda örneği bu sinir ağına gösterdiler, yapay öğrenme teknolojisine gösterdiler. Ve artık o insanların otuz kırk yıldır düşünüp bulamadığı o dönüşümün sırrını, o hesabın sırrını yapay zeka çözdü. Ve üç beş sene içinde artık insanlığın bildiği iki yüz milyon proteinin hepsinin şeklini biliyoruz. Bu o kadar büyük bir etki yaratacak ki işte tıpta, akıllı materyallerin dizaynında bunu çok zeki bir insan yapsaydı hemen ona Nobel ödülü verirlerdi. Bunu bir bilgisayar yaptı. Bunu bir yapay zeka, bilgisayarcılar yaptı. Ee, şu adamcağız mahvolmuş vaziyette masaya yığılmış olan Dünya Go şampiyonu. Ee, eskiden bilgisayarların e, çok başarılı olamadığı bir oyun. Artık insanlardan çok daha iyi oynuyoruz. Artık hiçbir insanın satrançta, Go'da, bu tip oyunlarda bir, e, makinaları yenme şansı yok. İnsanların ötesine geçmiş durumda birçok açıdan bu teknoloji. Bu gördüğünüz e, insanlar yok. Böyle insanlar yok. Bu fotoğrafları duymuşsunuzdur. Şimdiki adı Stable Diffusion olan bir, bir, bir teknikle e, bilgisayar uyduruyor. Bilgisayar bildiği insan resimlerinden, ha demek insan resmi, e, insan yüzü böyle oluyormuş diyerek uyduruyor. Böyle artık e, generative denilen, üretim yapan, e, bir hayal edip onu ortaya koyan e, bilgisayar teknolojileri geliyor. E, bunu duymuşsunuzdur. De, de, başta gösterdiğim kitaplarımdan birinin E, kapak resmini falan da bunlara yaptırdık. Çünkü biz yazarlar olarak resim yapmayı bilmiyoruz. Ama artık siz metin olarak tarifini verdiğiniz herhangi bir resmi bir dakikanın içinde bilgisayara yaptırabiliyorsunuz. E, ata binen bir astronot resmi. Pat, bir dakika sonra karşınızda. İşte e, laboratuvarda deney yapan iki tane oyuncak ayı resmi çiz. Canınız ne isterse. E, artık yazı yazmak kadar kolaylaştı e, resim yapmak. Kızgın bir çorba kasesi resmi çiz. Ne isterseniz. Ee, bunların yaratacağı işte bir takım insanların işleri elden gidecek mi tipi soruların farkındayım. Zaten İktisat Kongresi'nde işte gelecek yüzyılda bunlar olacak e, deme namına bunları söylüyorum. ChatGPT diye bir şey duymuşsunuzdur. Ee, daha birkaç gün önce onun en son e, sürümü çıktı, e, G P T dört adında. E, hücre kimyası hakkında kısa bir kompozisyon yaz dedim ona. on saniye içinde yazdı. Ee, internette gördüğüm bir haber sitesindeki bir haberin ilk üç paragrafını girdim. İşte bir e, hayvanat bahçesinde artık canlı fil değil robot fil kullanacaklarmış hayvanlara yazık olmasın diye. Ve başka hiçbir şey demedim.
Hemen arkasına bu konunun ne kadar iyi olduğunu e, filan anlatan e, gayet hani bir politikacıya yorumunu sorarlar bir konuda da hemencecik Süleyman Demirel hani her konuda bir, e, bir saat konuşabilirdi ya, o, onun gibi bu yeteneğe sahip bir program. Siz ona ne derseniz onu anlamlı şekilde cevaplayabiliyor. E, en sevdiğim e, bilim kurgu televizyon dizisi heyecanlı bir yerde bitmişti ve yeni bölümleri çekilmiyor. Bunun o bölümden sonraki bölümü ne olabilir diye sordum. Hemen bana sonraki bölüm şöyle şöyle olur diye onun hikayesini yazdı. Ee, bilgisayar programcıları dünyayı ele geçiriyor demeyin. Bilgisayar programlama işini de artık bu çok hızlı öyle bir saniye içinde yapabiliyor. İşte şunu şunu yapan bir bilgisayar programı yaz dedim ve cevap olarak bana hemen o programı yazmakla kalmadı. Aynı zamanda işte bakın bu program şöyle şöyle yapmaktadır, bu satırı bu işi yapıyor. Ayrıca bakın çalıştırırsanız da ekranda böyle bir manzara görürsünüz diye bir öğretmen edasıyla bana anlattı. Neden? Çünkü bu konuda çok fazla materyali zaten internette var ve o bunların hepsini okuyup bu kelimeler arasındaki gidişin ritmini öğrenmiş. Ee, Bilgisayar hocaları, e, teorisyenleri de e, işleri güvende değil diyebiliriz. Çünkü e, bu birkaç ay önce Nature dergisinin kapağında çıkan bir buluş. E, matris çarpımı diye bazılarımızın e, üniversiteden hatırladığı bir e, matematiksel işlem vardır. Onun da kırk yıllık bir algoritması vardır. Onun daha verimli olanını bulmuş. E, yani algoritmanın kendisini keşfetmiş. Çünkü algoritmanın kendisini de tıpkı satranç için ya da Go için hamleler arasında hangi hamle öbür hamleden daha iyi aramayı becerdiği gibi hangi işte otuz satırlık algoritma diğerlerinden daha iyi acaba diye e, arayabilecek şekilde e, o problemi ona te, e, tarif etmişler. Onu da becermiş. Ben <clears throat> işte yapay zeka hakkında e, kitaplarım falan olduğu için genellikle e, yapay zeka şu sektörü nasıl değiştirecek, yapay zeka bu konuda ne gibi değişikliklere yol açacak gibi sorulara muhatap olduğum toplantılara falan bazen katılıyorum. Mesela e, iki sene önce katıldığım bir eğitimde neleri değiştirecek konulu toplantıda bu slaytı kullanmışım. Bu üç tane kitabı okumuşum. İşte orada da anlatıyor işte şöyle olacak, böyle olacak, işte hoca orada konuşacak, yüz tane öğrenci internet üstünden dinleyecek falan filan, neyse. Bunların hepsi eskide kaldı. Çünkü bu ChatGPT o zamanlar yoktu. Bu kitapların hiçbirinde ChatGPT'den bir kelime bile bahsedilmiyor. Bir, birkaç ay itibariyle her şey tekrardan değişti. Artık hiçbir öğretmen öğrenciye sen bu konuyu incele, ondan sonra bir ödev yaz evde. Ee, ben e, gelince o ödevi e, kontrol edeyim.
E, diyemeyecek çünkü o ödevi ChatGPT bir saniye içinde yazıyor. Ve bedava. E, sınavlar da öyle, bir sürü duymuşsunuzdur. Amerikan işte baro e, giriş sınavını filan e, başvuran insanların yüzde sekseninden daha iyi cevaplıyor filan gibi bir durumla karşıyayız. Bu sadece bir sektör. Temel olarak özellikle de bu üretici, e, metin üretici sistemler, yazı üretiyor musunuz mesleğinizde? Mesleğinizde bir konuda bir şeyler yazmanız gerekiyor mu? Her an, ya da bir programlama. İşte onların hepsi, bütün sektörler bundan e, etkilenecek, bütün iş kolları A'dan Z'ye. Bu, bunun, bundan farkı, bunun farkında olanlar, bundan haberi olanlar ve olmayan insanlar arasında ciddi bir e, kırılım olacak. E, haberimiz olsun. Şimdi e, bu gibi <clears throat> bizim teknolojideki son gelişmelerden bahsettiğimiz e, konuşmalarda, peki ama Türkiye bir olayın neresinde? Biz treni kaçırdık mı? İşte bu, bunu Amerikalılar yapıyor, e, biz ne durumdayız gibi sorulara muhatap oluyoruz. E, dedim ya, e, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü. E, bu e, işte ülkenin çok çok yüksek puanlı, çok e, başarılı gençlerinden bazıları bizim okula geliyor. E, birkaç öğrencimden, benim şahsen öğrencim olan bir tanesiyle başlayacağım. Boğaziçi mezunlarından bahsedeyim. Genel olarak bizim hocalarımızın ve öğrencilerimizin bu işin neresinde olduğuna ya da bundan bir ne, ne getirip ne götürdüğüne dair bir fikir verebilir. Nevzat benim öğrencimdi. Ee, birkaç sene hep sınıfta kaldı. Gelmiyordu çünkü derse. Meğerse şirket kuruyormuş. Neyse sonunda gelip çok şey bir e, düşük bir <laughs> notla e, geçti. E, sonra şirketini altı yüz milyon dolara satmış. E, Peak, oyun şirketleri gerçekten çok iyi. Ee, yani bu, bu şirketlerin özelliği şu, yani bu işte Etibank'ın satılması gibi bir şey değil. <laughs> Bunun satılması iyi bir şey. Çünkü sıfırdan zaten son üç yıl içinde o genç onu kurmuş oluyor ve ondan sonra yoktan var ettiği bu zenginliği hop diye dolar olarak e, dolara çevirmiş, yine onu Türkiye'ye getirmiş oluyor. Getir bir virgül iki milyar dolara bir başka yabancı şirketi almış. Şimdi değerlemesi on milyar dolara yükselmiş. Bunların hepsi Boğaziçi mezunu ve genel olarak bizim Türkiye'de bilgisayar öğrenen, hani roket bilimi değil, bir de bunu öğrenmek de aslında öğretmek de kolay, ucuz bir şey. Ee, insanlar, e, dünya çapında araştırma yapan hocalarımız da var. Öte yandan, <clears throat> yani Türkiye'nin bir de öbür tarafı var biliyorsunuz.
Facebook iki bin dörtte kurulmuş, iki bin dördün Şubat ayı yanılmıyorsam kurulmuş bir şirket. Şu anda dünyanın işte biliyorsunuz Amerikan seçimlerinin kaderini değiştiren, dünyanın, e, yönünde, dünyanın en büyük şirketi. Bir sürü teknoloji bunun başının altından çıkıyor filan. E, Ekşi Sözlük ondan beş sene önce kurulmuş. Ve de bunların çalışma şeylerini düşünürseniz, mantıklarını düşünürseniz, Ekşi Sözlük, ben yanlış bilmiyorsam dünyada o tip şeylerin ilki. Ee, yani o Amerika'da olsaydı onu kuran adam bu Zuckerberg olacaktı ve de o da e, Facebook olacaktı filan. Ama Türkiye'de olduğu için ne olmuş? iki bin on birden bir haber. Taraf gazetesi yazarı Mehmet Baransu, Ekşi Sözlüğün kapatılması için kampanya başlattı. İşte kurucusu tutuklansın diye e, şey başlattı falan filan. E, iki bin on birde Mehmet Baransu öyle yaparsa tabii iki bin yirmi üçte Ekşi Sözlüğe ulaşmaya çalıştığınızda gördüğünüz manzara da bu. E, bunlar bizi e, bu işlerin, bu teknolojinin hızlı ilerlemekte olduğu yabancı ülkelerden ayıran belli başlı e, önemli özelliklerimizden. Yani Amerika'da hiç kimse bu ekranla karşılaşmıyor. E, ama biz Türkiye'de şu haberle de karşılaştık üstelik depremin üçüncü gününde. E, ben işte Türkiye yapay zekadan anlayanlar grubu gibi bir şeyin içindeydim. E, bir toplantıdaydık hatta biz bilgimizde bu acil kurtarma çalışmalarına falan nasıl yardım edebiliriz diye bir baktık Twitter kapatılmış. <laughs> Yapay zeka falan yani o zaman önce Twitter'ın açılmasını söyleyelim. Aklımıza gelen en iyi fikir bu oldu. Ee, şimdi ikinci yüzyılın İktisat Kongresi. Birinci yüzyıla bir bakmamız lazım. Ee, bin dokuz yüz dokuzda çekilmiş bir fotoğraf bu. otuz bir Mart vakası diye bir olaydan sonra çekilmiş. Bir tür gerici isyan olmuş. Ee, ondan sonra işte bastırılmış falan. Ee, gericiler ilk ne yapmış bunlar biliyor musunuz şeyde? Ee, İstanbul'da Maçka'da o zamanki rasathaneyi basmışlar. Bütün bu teleskopları, <laughs> sismografları falan imha etmişler. Ee, ve bu Türkiye tarihindeki ikinci imha edilen rasathane. Bir de on altıncı yüzyılda padişah tarafından topla yıktırılan var. Ee, bunlar meleklerin eteklerinin altına bakıyorlar diye söylenti çıkmış. Gökyüzüne bakıyorlar ya. Ee, böyle bir rekorumuz var yani. Dünyada böyle bir e, şey var mı bilmiyorum. Ee, bu gibi olayları yani ve Osmanlı'nın işte bu bilim liginde e, ki pozisyonu nedeniyle başına bunların geldiğini anlayan e, Atatürk'ün de hepimizin e, bildiği böyle bir sözü var.
Maneviyat içinde diyor bakın. Maddiyat için falan olduğunu herhalde herkes anladı da. Maneviyat, yani bir düşünce yöntemi olarak bir şeye inanayım mı inanmayayım mı ya da bir konuda fikrimi ne zaman değiştirebilirim veriye dayalı olarak o, o yöntemden bahsediyor. Ee, en hakiki mürşidin ne olduğundan e, bahsederken. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üçte daha işte tam da bu sıralarda değil mi? Yani e, kongrenin olduğu sıralarda daha şey yapılmadan, Cumhuriyet kurulmadan öğrencileri, parlak öğrencileri o perişan ülke, bizim ülkemiz Atatürk'ün emriyle yurt dışına yolluyor. Onların hepsi yurt dışında çeşitli bilim dallarında e, öğreniyorlar, çalışıyorlar, eğitim e, alıyorlar ve geri dönüyorlar. Bu lafı da e, Atatürk onlara gönderdiği telgrafta diyor, sizleri kıvılcım olarak gönderiyorum, alevler olarak geri döneceksiniz. Devlet başkanı bu işlerle uğraşıyor. E, ortalık hastalıktan kırılıyor. bin dokuz yüz yirmi yedide verem aşısı üretimi başlıyor. bin dokuz yüz yirmi sekizde Hıfzı Sıhha Enstitüsü ile üretim merkezileştiriliyor. Kuduz, difteri, tetanos, çiçek, bütün o yüzyıllardır Anadolu'yu kırıp geçiren hastalıkların aşılarında ülke ihtiyacını karşılayacak üretim sağlanıyor. Bu sadece bir iki örnek çünkü sürem bitti bitecek. Ee, şimdi artık bu ekranı göremediğim için şuraya bakayım. Ee, bu kitabı kim yazdı? Bu kitabı Atatürk oturup Çankaya Köşkü'nde yazıyor. Ee, açı, dörtgen, üçgen filan bu kelimeleri Atatürk düşünüyor. Çünkü daha önce müselles, bir müsellesin zaviyetanı dahiletanın mı ne? Yani bir üçgenin iç açıları demek için böyle Arapça bir tekerleme yapmanız gerekiyor ve öğrenciler anlamıyor tabii müsellesin ne olduğunu. Arap çocukları anlar da Türk çocukları onun üçgen olduğunu üç derseniz anlıyor. Ee, babam bu fotoğrafın çekildiği e, sınıfta öğrenciymiş. Sivas Lisesi'nde Atatürk gidiyor, geometri dersi veriyor, Pisagor teoremini ispatlıyor. Üstelik o kitaplar daha oraya gelmemiş. O yüzden e, önce e, işte e, Atatürk'e bu e, sınıfın akıllı kızı e, çıkıp bir şeyler anlatınca şey diyor, yani işte bir bunun zaviyesi böyle filan diyor kız. E, size yeni kitaplar gelmedi mi diye soruyor e, Atatürk. E, tabii o şöyle bir kaşını çatınca bir hafta sonra kitaplar geliyor ve Atatürk normal bizim bildiğimiz Türkçe terimlerle, babam da dahil öğrenciler ilk defa duyuyor, Pisagor teoremini ispatlıyor orada Cumhurbaşkanı öğrencilere. Onlar da anlıyorlar. Neden? Çünkü Türkçe. Bir de adam matematiği bilerek, severek anlatıyor. İsmi zaten matematik öğretmeni tarafından verilmiş hatırlarsanız. Mustafa Kemal.
Heh. Sonra ama bizim ülkemize başka bir şey oluyor. Birinci yüzyılın bir de öbür tarafı var. Demokrasi biliyorsunuz tıpkı bilgisayar sistemleri gibi bazı açılardan hacklenmeye açık bir sistem. Ee, özellikle bir şeye sorgulamadan inanma hastalığı olan insanların belli düğmelerine basarak onlar yanlış yönlendirilebiliyor. Neyse, o, orasını anlatmama gerek yok. Ee, bu resmini gördüğünüz insan e, rahmetli hocamız Aydın Erel. Aydın Erel'i e, internette aratırsanız ben bu trene binmem, sevdiklerimi de bindirmem diyen adam. Ne zaman? iki bin dörtte. O zamana kadar yavaş giden e, Ankara'dan e, şey İstanbul muydu? E, işte o meşhur e, demir yolundaki treni hızlandırılmış yapalım fikri akıllara geliyor. Yani hiçbir şey değişmiyor. Raylar değişmiyor, işte vagonlar değişmiyor, tren değişmiyor. Sadece bunu daha hızlı sürelim, adına da hızlandırılmış e, tren diyelim fikri e, ile o proje hayata geçiyor. Aydın Hoca aman lütfen bu, bunu yapmayın, ben bu trene binmem, kimse de binmesin diyor. Bir ay sonra kırk bir kişi ölüyor. Pamukova tren faciası, Google'dan bakabilirsiniz. Ee, ve tabii İhsan Ketin hocamız. İhsan Ketin Hoca bin dokuz yüz otuz yedi Erzincan depreminden sonra eşek sırtında bütün o e, Kuzey Anadolu'yu dolaşıyor. O sırada da böyle seri şeklinde batıdan doğuya depremler oluyor birer sene arayla. Ve de İhsan Ketin Hoca yıllar e, içinde Kuzey Anadolu fay hattını keşfediyor. Dahası da var. Bir saniye, Türkiye'nin <clears throat> böyle kuzeyinde bir kırık var ve orası e, işte Ankara'nın olduğu bölüm şeye doğru, batıya doğru senede şu kadar hızla gidiyor. Bunun gidebilmesi için altta da bir yerde bir kırık olması lazım diyor. Ve bu maalesef son depremde kırılan fay hattının var olması gerektiğini mantık yürüterek anlıyor. Daha sonra bin dokuz yüz yetmişte o da keşfediliyor. bin dokuz yüz yetmişten bahsediyoruz. Tarih kitapları zaten Antakya'da korkunç şiddette iki tane depremin olduğunu binlerce yıl önce yazıyorlar. Naci Hoca sanıyorum o da burada konuk olacak. Yıllardır feryat ediyor. Sonra olanları görüyoruz. Yani Türkiye'nin önünde bir seçim var. Bir, bir seçim var ama işte o, o seçimin konusu aslında bu. Bilim toplumu mu olacağız? Bilimin dediğini mi yapacağız? Ee, yoksa e, öbür türlüsünü mü? Ee, geçtiğimiz yüzyılda yaşadıklarımız bize bu konuda ilham vermeli. Sizi Boğaziçi'li hocalar adına sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.